Bugünkü misafirimiz 2005 model Golf, Golf 5. Tabi efsane var aşağıdan. Şimdi bu araca yaptıklarımızı kısaca anlatacağım. Modülsüz Amerikan park açtık. Yani modüle ihtiyaç yok. Parklarda ve kısalarda yanar arkadaşlar. Sıfırda yanmaz. Arkada ne yaptık başka onu göstereyim. Şimdi normalde şu taraf yanıyordu sadece. Şu taraf yanmıyordu. Artık burayı da yanar hale getirdik. Frene basınca burası daha şiddetli yanıyor. Aracın içinden ne yaptık? Hızlanınca otomatik kapı kilitleme yaptık. Yani araç 20-30 km hızı geçince otomatikman kilitliyor. Şimdi başka neler yaptık? Eve takip ışıkları yaptık. Bunlar da farı kısaya almanız lazım eve takip ışıkları için. Yani şu an farlar yanıyor. Bu haldeyken aracı istop ederseniz çıkıyorum. Belli bir süre. Bakın aracda kilitliyim. Gördüğünüz gibi kilitledim aracı. Belli bir süre kısalarla eve takip yapıyor. Bu araç 2005 olduğu için kumandadan açınca far karşılama yapmıyor. Ama 2006 ve üstü olsaydı kumandadan açınca far karşılamayı da aktif hale getirebiliyoruz. Şimdi bir özellik daha yaptık. Şimdi araç kilitli. Diyelim birisi maymuncukla kapıyı açarsa ya da camı kırıp kapıyı açarsa dörtlerle uyarı verecek. Kadran söndü değil mi abi? Tamam, bir arkadan kapıyı içeriden açalım sana zahmet. Bakın aracımız dörtlerle uyarı veriyor. Bunun da ismi görsel alarm. 1-2 dakika boyunca yanıyor. İşte araca bir müdahale edildiğini gösteriyor. Hırsızın kapıyı zorlayıp açtığını. Kumandanın açma tuşuyla bunu iptal edebilirsiniz. Şimdi bir özellik daha vardı. Bu araçta şöyleydi. Kumandadan kilitliydi ya. Kumandadan açınca bir açışta şoför, ikinci açışta tüm kapılar açılıyordu. Onu da düzelttik. Yani tek açışta artık tüm kapılar açılıyor. Seçimli kapı kilitlemeyi iptal ettik yani. Son olarak da şöyle uzun basıyorum. Camlar kapanmaya başlıyor. Artık bırakıyoruz. Normalde cam kapatma açma var bunda ama kapatmada sonuna kadar basmanız gerekiyor. Hatta arkadaşımız dedi ki sunroof da kapandı. Aslında sunroof kapanır. Yeteri kadar uzun basarsanız kapanır ama işte bu konforlu kapanma sayesinde sonuna kadar beklemiyor. Müşterimize hayırlı olsun. Ben yerimizi de göstereyim. Biz Ankara Balgat Çankaya'dayız ama Türkiye geneli 25 tane ilde şubemiz var. Muhtelif araçlara muhtelif özellikler açıyoruz. Şöyle Renault, Dacia, Ford, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi araçlar. Başka araç açmıyoruz. WhatsApp'tan bu numaradan ya da videonun sonuna ekleyeceğim diğer numaradan aracınız özel broşür ve Türkiye geneli şube bilgisi isteyebilirsiniz. Herkesi bekleriz.